Ne oldu Necettin?
Vakası babası motosiklet almış ona, mahallede hava atıp geziyor şu an. Ben ise beş yıldır hala bununla geziyorum.
E, ne var yani, olsun.
Bak sen şu gerizekalıya ya. Gitmiş çocuğa motosiklet almış. Niye alıyorsun çocuğa motosiklet? Şimdi de bizim gerizekalı gelecek her gün bizim beynimizin etini yiyecek. Vır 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 bana da alın motosiklet, ben de istiyorum diye. Ama ben biliyorum Nurullah. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hah, alo, polis mi? Ben bir ihbarda bulunacaktım. Evet, Güneş Mahallesi'nde yüz elli yedinci sokakta turuncu boyalı bir ev var ya. Evet, o evden Hasan Kopuk oğluna daha on sekiz yaşını doldurmamış bir çocuğa motosiklet aldı. Ve o çocuk şu an bizim mahallede çok tehlikeli hareketler yapıyor. Evet. Ben anonim kalmak istiyorum, ben adımı söylemeyeceğim. Ama lütfen gereğinin yapılmasını arz ediyorum. Evet. <laughs> Şimdi göreceğim ben seni Hasan Efendi. Nurullah! Oh! Ben sana yemin ederim ben bizim mahalleden şoktayım var ya. Bak ben dün gittim bizim Vakkas'a, çocuğa motosiklet aldım, sevindi, sürdü birkaç kere. Mahallede bir tane ispiyoncu almış şikayet etmiş. Dün geldiler kapıya, motora el koydular, çocuğa da bir sürü azar yedirdiler. Bana da para cezası uyguladılar. Mahallede kıskançlardan başka yaşayan yok ya, hepsi kıskanç.
Ay ne diyorsun Hasan?
Kendi çocuklarına hiçbir şey alamıyorlar diye başkalarının aldıklarına bile göz koyuyorlar. Ona bile izin vermiyorlar adamların sevinmesine.
Ya Hasan sen niye şaşırıyorsun ki? Bilmiyor musun sanki bu mahalle ispiyoncular mahallesi olduğunu? Allah Allah.